Rızık deyince aklımıza hep para geliyor, altın geliyor, dolar geliyor, euro geliyor, değil mi? Hep bunlar geliyor. Halbuki en güzel rızıkları size sayayım mı? En güzel rızık, dünyada sahip olabileceğiniz en güzel, güzel rızıklar, ahirette giderken kefenin cebine koyabileceğiniz rızıklar. Hani kefenin cebi yok diyorlar ya, o dünya malı için geçerli. Kefenin cebi var, kocaman bir cebi var. Ahirete yarayacak cebi var. Ne onlar? İmanınız tam olduktan sonra namazınız. Namaz kılmak bir rızıktır. İlim okumak bir rızıktır. İmam Birgivi Hazretleri Avamil isimli eserine öyle bir misal düşmüş. Harfi cerleri falan anlatırken işte ismini nasb haberini ref edenler, işte ismini ref haberini nasb edenleri anlatırken misallere öyle misaller düşmüş ki Allah'ın bir nasihat kitabı gibi Avamil. Leytel ilme merzukun likulli ehadin diyor. Ne demek bu? Yani keşke her bir kişi rızıklandırılmış olsaydı, ilimle rızıklandırılmış olsaydı. Böyle her bir kişi keşke ilimle, ilim kadar güzel bir rızık yok. İlimden daha güzel bir rızık kat'a düşünmeyin. Başka? Zikretmek, Allah diyebilmek. Dilinizi damağınıza dayayın. Yolda yürürken Allah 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 deyin kimse duymadan. Daya bak dilini damağına. Kapat dudaklarını. Daya dilini. Allah de içinden. Bak kimse de anlamıyor. Riya da bulaşmaz. Al sana bir rızık yolda yürürken. Hayırlı bir eş, erkek olsun kadın olsun, bir rızıktır. Hayırlı evlat bir rızıktır. Kur'an-ı Kerim okumak bir rızıktır. Biz bu rızıkları yalnız artık arkamıza attık. Varsa dolar, yoksa euro, varsa altın, yoksa gümüş. Helal mi haram mı? Boş ver sen onu ya. Koy cebe. Allah bizi ahirete de götürebileceğimiz, dünyada mahcup olmayacak, kimseye, kimseye muhtaç olmayacak, açlıktan da sürünmeyecek bir halde rızıklandırsın. Ama bizi Allah en çok ahirete gidecek, götürecek olduğumuz rızıklarla rızıklandırsın.